Merhaba, ben Francesca Balossi Restelli. Şu an Arslantepe'nin kazı başkanıyım. 1996'dan beri burada çalışıyorum. Şimdi Arslantepe'de yaşamın yerleşimler çok var. Binlerce yıllar içinde burada bir yaşamı yer oldu. Burada kesinlikle bir multikültürel bir yaşam yeri oldu. Çünkü Arslantepe tam bir çok özel bir noktada kalıyor. Fırat kenarında, Fırat kenarında demek Mezopotamya ile bağlantı kuruyoruz. Ama aynı zamanda Kafkas yolunda kalıyoruz. Aynı zamanda Orta Anadolu ile ve bu biz Arslantepe'de çok iyi görüyoruz. Yani bütün tepenin tabakalarda kültürel bağlantılar görüyoruz. En eski tabakalardan burada multikültürel bir yerdir.
Burada biliyorsunuz önce Fransızlar kazı yapılmışlar Arslantepe'de. İtalyanlar Profesör Puglisi ve Profesör Meriggi yeni kazı açılmış. Orada sürpriz oldu. Bir kerpiç bina buldu. Hitit'den daha eski, 4. bin milattan önce bir tapınak gibi. O zaman çok enteresan bir şey, yeni bir şey. O zaman kazı iki yerde devam etti. Hitit yerinde devam ettiler ve yeni kazı burada başlamış, batıda.
2021'den beri Arslantepe UNESCO Dünya Mirası listesinde içinde girdi. Her hafta sonu yüzlerce kişiler burada görüyoruz ve hafta içinde de okullar burada geliyorlar tepe görmek için rehberlerle, öğretmenlerle ve yavaş yavaş bu Arslantepe'nin tanıtımı gerçek büyüyor. Turistler olarak umuyoruz ki gelecek zamanda daha iyi olacak.
İkinci çok önemli buluntular burada Arslantepe'de benim için biliyorsunuz mühür baskıları. O mühür baskıları bir komple vardı. Çok bulduk. Aynı yerinde ilk defa, sonra başka yerde de bulduk. Depolarda, başka yerde ama ilk defa bir küçük oda vardı koridor yanında. Tam mühür baskıları dolu. 6000 parçalar vardı. Çok dikkatli baktık ve Bir bürokrasi sistem anladık. Mühür imza gibi. İnsanlar geliyorlar, mesela yemek alıyorlar, sonra mühür koyuyorlar. Sonra başka adam geliyor, o zaman bu mühür başkaları memur bozulmuş. Bir parça ayrı koydu. O parça makbuz. Niçin? Orada mühür vardı, demek imza. O zaman kontrol yapıyorlar. Kim bir şey yaptı, ne yaptı? Her şey yazısız ama sistem tam aynı bugün gibi başlamış. Bu sistem ile ekonomik kontrol yapılmışlar, iş kontrol yapılmışlar. Demek insanlar buraya geliyorlar, çalışıyorlar, sonra yemek veriyorlar, para gibi. O zaman da para yok ama aynı sistem. Toplum değişti. Önce herkes aynı. Ondan sonra birkaç güçlü ve kuvvetli adam vardı, insanlar vardı ve birkaç adam daha fakir ve ondan her şeyi alıyorlar. Ekonomi kontrol, sosyal kontrol, politika kontrol başladı. Din sistem o da kullanmışlar. Niçin? İnsanlar yoksa belki istemiyorlar. Niçin ben sizin için çalışmak lazım, niçin yapacağım? Ama diyorlar Tanrı o istiyor, Tanrı için yapacaksın. O zaman insanlar yapıyorlar.
Koruma için biz çok fazla modern teknoloji kullanmıyoruz. Neden? Çünkü biz hiçbir şey değiştirmek istemiyoruz. Modern teknoloji ama araştırma için kullanıyoruz. O gerçek bize çok yardım veriyor. Mesela araştırma yapmak için gerçek çok yeni teknolojiler var ama koruma için hayır. O eski sistemler gibi devam ediyoruz. Bizim için tek arkeoloji ve bilim hayatı önemli değil. Orduzu toplumlarla hayat paylaşmak, bu iş paylaşmak çok önemli bir şey. Bütün orduzu ailelerden en az bir kişi tanıyoruz. En az bütün ailelerden bir kişi bizle çalıştı. Ve bu bizim için çok önemli bir şeydir. Tek bir aileyiz burada. İtalyanlar, arkeologlar ve orduzu insanlar. Benim için, Marcella hocam için önemli bir şey değil ama Arslantepe için de önemli bir şey. Çünkü o Arslantepe korutuyor ve sahipleniyor.